Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı, güzeller güzeli oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni muhteşem görüntüleriyle yeni bir videosuyla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyor. Güzeller güzeli muhteşem oyuncumuzun en güzel ve en özel, en muhteşem görüntülerini ve oyuncu arkadaşı Rabia ile beraber paylaştığı özel ve muhteşem kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.